Sevgili seyirciler, Business Channel Türk TV ekranlarından merhaba. Konuğumuz ritmik jimnastik antrenör ve hakemi, dans eğitmeni İMER SEMA GÜRMAN. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki memnuniyetle. Ritmik jimnastik dans antrenörüyüm. Aynı zamanda hakemlik yapıyorum. İMER SEMA GÜRMAN ben. 5 yaşında bu sektöre aslında başladım diyebilirim. Çok küçük yaşlardan itibaren anaokulunda ilk bale adımlarımla başlamış oldum. Daha sonrasında 10 yıllık bir bale hayatı serüveninden sonra Yıldız Teknik Üniversitesi Modern Dans Ana Sanat Dalı'nda okudum. Lisans bölümünde dans ve bale eğitimleri aldım. Çok farklı eğitimler gördük. Koreografi, dans tarihi, anatomi, performans sanatları şeklinde. Daha sonrasında uzun yıllar çocuklarla çalışma imkanları buldum. Hem kolej, devlet okulları, spor merkezleri, kültür merkezlerinde kendimi aslında yetiştirmiş oldum. Sonrasında spor eğitimlerime devam ettim. İşte fitness, pilates, yoga dersleri de almak istedim. En sonunda da ritmik jimnastik konusunda kendimi eğiterek antrenörlük ve sonrasında da hakemlik hayatına geçmiş oldum.
Çok tebrikler, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Peki verdiğiniz hizmetlerden bahseder misiniz?
Tabii ki şu anda özel bir spor kulübünde antrenörlük yapmaktayım. Aynı zamanda Türkiye Jimnastik Federasyonu'na bağlı hakemlik yapıyorum.
Ne güzel, şahane.
Evet.
Peki sizin önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Şimdi şöyle, ben çok küçük yaşlarda bu sanat hayatına başladığım için öncesinde bir sanat hayatım var. Spor sonrasından geliyor. Dans tekniği, bale tekniğiyle beraber hayatın bir takım o zorluklarından geçmiş oldum. Bu anlamda şu anda ders verdiğim için bu geçmiş yaşamımdan, hani almış olduğum eğitimlerimden, evet deneyimlerimden dolayı çocuklarla iletişimimin çok güçlü olduğuna inanıyorum.
Zaten deneyimlediniz, biliyorsunuz.
Yani onlarla empati kurmak, onlara destek olmak, onlara yönlendirici olmak çok önemli bu alanda. Devamlı teşvik edici olmak zorundasınız. Yani bir anne şefkatiyle ya da bir baba otoritesiyle, tatlı sert hallerle tabii ki yani kesinlikle denge çok önemli bu alanda.
Kesinlikle. Tabii. İkisi bir arada, değil mi? Dengeli.
Yani bunları koruyarak, çocukları anlayarak, onlara önce sevdirerek, sonra yavaş yavaş zorluklarını anlatarak bu alanda onları yetiştirmeyi planlayan bir öğretmenim.
Kesinlikle. Evet. Çünkü motivasyonlarının kuvvetli olması lazım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Zor bir şey, emek isteyen, disiplin gerektiren hem spor hem dans ikisi de.
Evet, evet. Yani kesinlikle öyle. Hepsinde bir azim, bir inanç ve bir güç şart.
Şart.
Biz bunları öğretmen olarak aşılamaya çalışıyoruz çocuklarımıza özellikle.
Ne güzel. Harika. Peki geleceğe dair vizyonunuz?
Şimdi şöyle, tabii ki bazı ailelerimiz maddi imkansızlıklardan dolayı çocuklarını baleye, dansa, işte ritmik jimnastik özellikle çok daha yüksek ücretlerle yapılan bir branş.
Maalesef. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bazen zorluk çekebiliyorlar bu anlamda ya da vakitleri olmuyor.
Hı hı.
Ben şöyle bir hayalim var, bir vizyonum var. Yani anaokullarında ve ilkokul bölümlerinde Bir öğretmen olarak buralarda programlar açarak ritmik jimnastik alanında.
Hı hı. Ne güzel. Çünkü ulaşılabilir olmalı bu.
Evet, kesinlikle.
Hep toplumumuzda elitist olarak görülüyor, bu ulaşılamaz görülüyor.
Her alan. Evet, evet. Evet.
Halbuki okullara, değil mi?
Halbuki değil. Bu bir eğitim, bu bir evrensel eğitim, bu bir beden eğitimi.
Yani kesinlikle. O kadar önemli ki.
Ruhsal eğitim, aynı zamanda psikolojik eğitim.
Hı hı. Kesinlikle.
Hepsi içinde. Hayatı zorluklarını da öğretiyor aslında. Yani hayatın içinde ne var?
Muhakkak.
Acı var, öfke var, mutluluk var, huzur var.
Tabii. Hı hı.
Çocuk küçük yaştan itibaren bu hayatın zorluklarına bu bilinçle hazırlanmış oluyor aslında.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle olgunlaşıyor bir yerde.
Yani kesinlikle daha güçlü başlıyor hayatı diye düşünüyorum.
Hı hı. Kesinlikle. Peki kimler bu mesleği iyi bir şekilde yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmaları gerekir?
Şimdi şöyle, hem antrenörlük bakış açısıyla hem de hakemlik bakış açısıyla ben bir pencere açmak istiyorum bu konuda.
Tabii. Perspektif. Hı hı.
Antrenör tabii ki olmak için lise mezunu olmanız şart. Yani yeterli olabiliyor aslında.
Hı hı.
Bu anlamda kendinizi eğitmiş olmanız lazım. Ne anlamda eğitmiş olmanız lazım? Teknikleri bilmiş olmanız lazım, dans adımlarını bilmiş olmanız lazım. Belki biraz esnekliğe sahip olmanız gerekiyor. Çünkü çocuklara gösterirken bunları uygulamanız gerekiyor. Bu işin teknik tarafı. Hakemlikte de keza yine hakem olacak bir kişi yine lise mezunu olması yeterli. Fakat öncesinde bir hani o bale, dans hayatından biraz geçmiş, ritim jimnastik yapmış, biraz bunları yoğurmuş kişi olursa daha farklı bakış açısıyla, bilinçle yaklaşmış oluyor alanında diye düşünüyorum.
Hı hı.
Psikolojik anlamda ise yön verici, az önce konuştuk, destekleyici, teşvik edici, dürüst, güvenilir, bu özellikle hakemlikte, yargılama potansiyeline sahip, bunlar çok önemli.
Tabii. Hı hı. Hı hı. Tabii etik değerler. Tabii. Fair play olmalı.
Evet, evet, yani bunları karşılayabilen bir yapıya sahip olmalı. Bir kere sabır bizim işimizde en önemli şey, fedakarlık.
Çok önemli. Hı hı.
Dediğim gibi başta da konuştuk, anne sevgisi, baba otoritesi, tatlı sert.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu gibi psikolojik hem de teknik anlamda değerlere sahip olmalı diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Hard skill ve soft skill var biliyorsunuz.
Ki,
Yani bir teknik bilgi olacak, bir altyapı olacak, bir de söylediğiniz gibi karakter yapısı da uygun olacak ki bu işi layıkıyla sizin gibi
evet, kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Yani özellikle hakemlikte güvenilir olmak.
son derece önemli.
Çünkü aileler size güveniyorlar.
Kesinlikle.
Orada siz çocuk bir yıl boyunca çalışıyor, büyük bir azimle çalışıyor ve bunu hani çok küçük yaşlardan itibaren 3 yaşında olan öğrencilerimiz var, sergiliyorlar.
Hı hı. Hakkaniyetli olacak. Hı hı. Hı hı. Tabii. Hı hı.
Ve bu müthiş bir şey yani çocuk için ve ona hani o anda hakkını vermek gerekiyor.
Kesinlikle. Hakkını teslim etmek.
Yani bu anlamda analizci yapıya sahip olmak çok önemli.
Hı hı. Kesinlikle. Peki hangi dans stillerinde uzmanlaşıyorsunuz? Temel teknikleri öğrenmek ne kadar sürer?
Evet. Şimdi şöyle efendim, her dans içinde bale tekniği şart.
Hı hı.
Halk dansları da yapsanız, ritim dansları da yapsanız, modern dans da yapsanız.
Hı hı. Tabii. Hı hı. Tabii bir zarafet olacak, bir esneklik olacak değil mi?
Evet, evet. Bale tekniğiyle hayatıma başlamış bir eğitmen olarak evet, bunu çok iyi anlamış ve kavramış bir insanım.
Tabii, tam sağlam bir temel. Hı hı.
Kesinlikle o balenin Yani zorlayıcı gücünden, disiplininden geçmek gerekiyor.
Hı
Yani disiplin tamamen bu işin olmazsa olmazı. Dans konusunda hani kişi hangi dansı yapmak istiyor diyelim.
hı.
Önce bir karar verecek. Ne yapmak istiyor?
Hı hı.
Caz mı yapmak istiyor? Hip hop mu yapmak istiyor? Bale mi yapmak istiyor? Modern dans mı yapmak istiyor? Bu anlamda bunlara yönelik tabii çalışmaları yapabilir yavaş yavaş. Bir rutin oluşturması lazım, bir zaman oluşturması lazım. Sonrasında kendi kendine evde de çalışabilir, bir stüdyoya gidip orada da çalışabilir vesaire.
Hı hı.
Kendini geliştirebilir.
Çok güzel. Dans ederken sık yapılan hatalar nelerdir ve bunları önlemek için neler yapılabilir?
Şimdi dans yapılırken biz çok çekiniyoruz öncelikle.
Hı hı.
Tabii dans yapmak isteyen var ya da yapmak istemeyen var. Şimdi okullardaki ben çocuklarla çalışırken çoğu dans etmekten çekiniyor çocuklarımızın.
Hı hı.
Diyorum ki kendinizi, evet bu yanlış.
Anne baba da zorluyor bazen. Tabii.
Sevmesi lazım.
Tabii. İsteyecek, motivasyonu güçlü olacak.
Şöyle bir şey var. İsteyen çocuklarımız tabii ki o hani hırslanıyorlar ve yapmak istiyorlar.
Hı hı.
Yani o zorluğu göze alıyorlar.
Hı hı.
Ama bir de okullarda hani 23 Nisan olsun, sene sonu gösterisi olsun bir performans sergileyecekler.
Hı hı.
O zaman onlara diyorum ki onlara hani serbest bırakın kendinizi.
Hı hı. Hı hı.
Bu hayatınızın en güzel zamanları. Bırakın, keyfini çıkarın, mutlu olmaya bakın.
Keyfini çıkarın.
Yani mutlu olmak, keyif almak olmazsa olmazı bu alanda.
Evet. Keyif almak kesinlikle çok önemli.
Evet.
Peki hakemlik yaparken karşınıza en sık çıkan zorluklar nelerdir?
Evet. Şimdi biz hakemler belli bir platformda 5, 6, 7, 10 hakem oluyoruz. Her bir yani branşın içerisinde olan bazı kurallar var.
Hı hı.
Şöyle ki hani artistlik hakemi var, çizgi hakemi var, DA alet zorluğu var, beden zorluğu var ve zorluk hareketleri var ve bir çizgi hakemimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde her bölümde ikişer hakem olunuyor.
Hı hı. Uzmanlık. Hı hı.
Dolayısıyla bir performans izlerken biz bütüne bakmıyoruz. Artistlik sadece oradaki duygulara, tavra, performansa bakıyor. İşte DA hakemi alet zorluklarıyla neler yapmış?
Teknik olarak değil mi?
Evet, bunlara bakıyor. DB zorluğu beden zorluklarına, hangi zorluk hareketlerini yapmış?
Hı hı.
Bunun gibi, evet, çizgiyi aşmış mı?
Dengesi nasıl, değil mi? Bir sallanıyor mu yoksa dimdik durabiliyor mu?
Kesinlikle. Evet, rotasyonları güzel yapmış mı?
Tabii. Hı hı.
Çizgi hakemi de çizgiyi aşmış mı? Alet çizgi dışına çıkmış mı gibi bu tarz bizim kurallar bütünümüz var.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla çok fazla burada bir problem yaşamıyoruz. Fakat hani iki hakem yan yana olduğu zaman artistlik hakeminde özellikle biraz daha genel bir bakış açısı. Yani çok fazla puan vermek değil, biz oradan biraz puan eksiltiyoruz. Orada birazcık zorlanmalar oluyor bizde.
Tabii. Evet.
Biraz tartışmalar oluyor ama hakem olduğunuz için tabii verdiğiniz kararlar geçerli.
Saygı duyuluyor tabii.
Bu anlamda kendinizi yetiştirmiş olmanız zaten çok önemli.
Uzmansınız. Kesinlikle.
Biraz da pratik. Devamlı bu alanda evet, çalışıyoruz.
Evet, göre göre değil mi? O case'ler artıyor, o zaman daha doğru kararlar verilebiliyor.
Evet. Bir de bazen aileler
Hı hı.
Yani suçlayıcı olabiliyorlar, itirazları olabiliyor maalesef.
İtirazlar. İtirazlar.
Onları da çok iyi anlıyorum. Çocukları sonuçta bir performans sergiliyor, çalışıyorlar yıl boyu ve siz hakem olarak orada ona 1,5 dakika ya da işte 60 saniye, 90 saniye ne kadar sürede yani bütün yılın çalışması o süre içerisinde yapılması gerekiyor.
Tabii. Çalıştı. Hı hı. Hı hı. Tabii. Kısa bir süre. Onu göstermesi lazım. Tabii. Hı hı.
Her şeyi uygulamanız lazım. Mimiğinizle, tavrınızla, kostümünüzle, duruşunuzla.
Kesinlikle. Hı hı. Çok önemli.
O yüzden bazen aileler işte çocuğumun hakkı buydu vesaire diyorlar.
Hı hı.
Biz onlara anlatmaya çalışıyoruz.
Doğru.
Bakın burada bunları yapmış olması gerekirdi gibi yönlendiriyoruz ve onları da
Hı hı. Hı hı. Sizin argümanlarınızı duyunca herhalde ikna oluyorlardır.
oluyorlar. Kesinlikle oluyorlar.
Yani başka <laughs> çareleri yok.
Evet, biraz ikna etmemiz gerekiyor ailelerimizi o konuda.
Doğru. <laughs> Peki jimnastikte hangi hareketler en zor olanlardır ve bunları yaparken nelere dikkat etmek lazım?
Şimdi şöyle, çocuk çok esnekse fazla o çocukla zorlanmıyoruz.
Hı hı.
Fakat çocuk esnek olduğu zaman bu sefer sıkmıyor kendini.
Hı hı. Hı hı.
Yani bacaklarını sıkmıyor, vücudunu sıkmıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bacak 180 derece kalkıyor ama durmuyor. Bunları biraz biz hani kas eğitimiyle gidermeye çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Öğretmek biraz. Hı hı. Hı hı.
Ritmik jimnastikte zorluk bir kere hareketin dışında günde her gün 3-4 saat bir çalışma antrenmanı var. Ve çocuğun psikolojik olarak buna hazırlanmış olması gerekiyor.
Muhakkak.
Bu da zamanla, hani biz 3 yaşında başlatıyoruz ki çocuk bu ego devresine hani geçmeden, ben deme sürecine geçmeden bu bilinçle yetişsin ve bu zorlukları göze alarak büyüsün. Sonrasında kendisi de çok rahatlamış oluyor. Dersler esnasında acı var bizde. Acısız olmuyor maalesef.
Kesinlikle. Ama yani bu dünya şampiyonlarını düşünün. Hem spor alanında hem dans alanında.
Evet, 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 evet.
Yani müthiş vakit ayırıyorlar. Her gün antrenmanlar yapıyorlar. Mesela bir sporcu bir müsabakada rekor kırdı. Esasında o kendi antrenmanında da o rekoru kırmış oluyor. Orada ama yani değil mi?
Kesinlikle. Kendiyle yarışıyor aslında.
Evet.
Hem bireysel hem de
Tam müsabaka sırasında onu yani legalize ediyor ama yani o kadar büyük bir mücadele var ki o uzun süren antrenmanlar, fedakarlıklar, değil mi?
yarışmacılar. Evet, evet, evet.
Kan, ter, gözyaşı var yani.
Hem ailelerin hem çocukların çok büyük fedakarlığı var bu konuda.
Çok yani aile destek oluyor, çocuklar vakit ayırıyor.
Evet, evet.
Yani başka türlü olmaz değil mi?
Yani şöyle, bizim ailelerimiz yani Türkiye'de çoğu aile zamansızlıktan birazcık şikayet ediyor.
Mümkün değil. Hı hı. Şikayet ederler. Ama zaman yönetimini öğrenmeliler.
Zaman yönetimini öğreniyorsunuz. Onu demek istiyorum.
Tabii.
Yani hem çocuk hem de aile aslında bir süre sonra o sürece kendini alıştırmış oluyor.
Muhakkak. Önceliklendirme. Tabii.
Çocuk da sevince problem ortadan kalkıyor.
Bu içsel motivasyon isteyen bir iş çünkü o zaman başarılı.
Kesinlikle, kesinlikle. Ailenin de desteği çok önemli.
Tabii aile de ona göre organize olacak yani.
Kesinlikle.
Vakit ayıracak.
Tabii bu her alanda etkiliyor çocuğu. Yani beslenme konusunda da biz bir rutin yapıyoruz.
Çok. Tabii bir yaşam biçimi.
Evet, bir yaşam biçimi.
Uyku saati, değil mi?
Bir yaşam biçimi gerçekten öyle. Çok güzel söylediniz.
Dinlenme, ondan sonra bir de centilmenlik, bu da önemli.
Değil mi? Centilmenliğe de sahip olmalı.
Kesinlikle.
Spor ve dans bunu gerektiriyor.
Birbirini tebrik etmek, anlayışla karşılamak, kucaklamak, gurur duymak,
Tabii, tabii. Çünkü bunda yenmek de var, yenilmek de var. Yani nasıl mesela tenis maçlarında muhakkak el sıkışırlar.
mutlu olmak.
Yani her maçta.
Evet. Çok güzel dostluklar oluyor aslında çocuklar arasında.
Kesinlikle. Yani bunu öğrenmek, değil mi?
Evet, tebrik etmek diyorsun.
Yani bu karakterini de geliştiriyor çocuğun.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hayata hazırlıyor bir anda. O yüzden çok önemli misyonlarınız var.
Dediğim gibi. Kesinlikle öyle. <laughs>
<laughs> Son olarak iletmek istediğiniz bir mesajınız?
Şimdi şöyle, dediğim gibi hayatta her şey var. Acı var, öfke var, mutluluk var, huzur var vesaire. Aynı şey sporda da geçerli. Aslında ben sporu genel anlamda söyleyeceğim. Bir hayatın yansıması, bir aynası olarak görüyorum. Kendinizi orada hayata karşı hazırlıyorsunuz. Mutlaka her kız çocuğu, ritmik jimnastik olarak söyleyeyim, 2 yıl bir ritmik jimnastik yapsın. Çünkü onun hem bedensel gelişiminde hem fiziksel gelişiminde çok güzel gelişmeler oluyor ve bu onun büyüme devresinde ona güç kazandırıyor, işte okul hayatında başarılar kazandırıyor. Bu anlamda ben ailelerin mutlaka çocuklarını en azından bir 2 yıl ritmik jimnastiğe vermesi taraftarıyım.
Kesinlikle. Ve kötü alışkanlıklardan da uzaklaştırıyor. Bu da önemli değil mi hocam?
Evet, evet. Sporun en önemli yanlarından bir tanesi. Çünkü ona kanalize oluyorsunuz. Güzel şeylere kanalize oluyorsunuz.
Kendisini adıyor çünkü bu konuya.
Evet, evet.
Diğer kötü fikirleri kafasından uzaklaştırıyor.
Sorumluluk sahibi olduğunuz için de başka alanlara kaymıyorsunuz zaten.
Kesinlikle. Tabii yani öz disiplin oluyor.
O disiplin.
Bu da hayata.
Kişisel disiplin sağlıyor. Evet, aynı zamanda.
Kesinlikle. Değerli hocam, katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve daha nice başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Bana bu yayın fırsatını verdiğiniz için de çok kanalımıza memnuniyetlerimi sunuyorum efendim. Sağ olun.
Çok mersi, şeref verdiniz hocam.
Sağ olun.
Bugünkü konuğumuz ritmik jimnastik antrenör ve hakemi, dans eğitmeni İmer Sema Gürman idi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.